Plazma, evrende en yaygın bulunan madde halidir ve aslında günlük hayatımızda sıkça karşımıza çıkar. Katı, sıvı ve gazdan farklı olarak plazma iyonize olmuş gazdır. Yani atomlar elektrik yüklü parçacıklara ayrılmıştır. Bu parçacıklar elektrik ve manyetik alanlarla etkileşime girer. Böylece hareket ederler. Plazmayı bir orkestra gibi düşünebiliriz. Her parçacık kendi rolünü üstlenir ve birlikte karmaşık bir düzen oluştururlar. Gerçek hayatta plazma, neon ışıklarında, yıldırımlarda ve güneşimizde bulunur. Ayrıca plazma teknolojisi, tıpta kanser tedavisinden endüstride malzeme işlemeye kadar birçok alanda kullanılır. Bilim insanları, plazmanın özelliklerini ve potansiyelini anlamak için çalışmalarını sürdürmektedir. Bu sayede gelecekte plazmanın yeni kullanım alanları keşfedilebilir ve teknoloji alanında önemli gelişmeler yaşanabilir.